Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Blum botu için yardımcı olmaya çalışacağım. Neler yapmanız gerekir, programı nelerden başlatabilirsiniz falan filan. İlk önce bazı uygulamalar gerek. Mesela Discord'da. Bu yazılımı açıp yani o bakiyeleri ya da ne bileyim şeyleri göreceğiniz ekran. Buradan indiriyoruz zaten. Bir de Python lazım. Python'ın üç nokta on olacak. Yoksa da eski yeni sürümlerde çalışmıyor. Python'ın eski sürümü olması lazım. Buradan ben Windows on şey altmış dört bit şeyi indiriyorum. Önerilenlerden. Bunları indirdiğiniz bitti. Ondan sonra geliyorsunuz. Hemen Airdrop Nirvana bot'a. Start veriyorsunuz. Telegram Auto Farm. Blum Telegram bot. Hemen iniyor zaten. Bende var. O yüzden bir daha uğraşmayacağım. Buradan V S Code ile açıyorsunuz. Adımları tek tek iyi izleyin. Sonra uğraşırsınız. Terminal yok. Hemen bir tane terminal açalım buradan. New terminal. Terminal, terminalimizi açtık. Şu anda dikkat edin. Bulunduğu dosya içinde Blum Telegram Bot yazacak. Çünkü Blum Auto'da olursa eğer biz indirme işlemini yaptığımız zaman böyle bir dosya yok der. Ona dikkat edin. İlk yazmamız gereken pip install text. Bende olduğu için zaten inmeyecek. Gördüğünüz gibi zaten var, zaten var. Bir dünya program var da var. Bunları ekledik. Yani şey yaptık. Sonracığımıza hemen buraya bir copy nokta env nokta env yazıyoruz. Enter'a bastığımız zaman şurada hemen bunun üstüne şu oluştu gördüğünüz gibi. Yani buna I P'leri eklemeyin. Buna ekleyeceksiniz. I P nasıl alınır? Hemen size göstereyim. Ben burada M Y yazın. M Y telegram nokta org. Numaranızı girin, kod gelecek. Kodunuzu girin. I P ayarları var. I P ayarlarına tıklayıp e, burada ya da dur onu şimdi gösterebilir miyim? Göstereyim. Size göstereyim onu. Ben bir dakikanızı istiyorum sizden.
Hemen bir örnek bir gösterelim arkadaşlar size. Kafanız karışmasın. Hmm. Numara yazdık. yetmiş. Next dedik. Kod geldi. Kod biraz karışık olabilir. Kodu girdik. Sık dedik. Yanlış mı girmişiz? Evet, şurada şey vardı. Ama atlamışız. Girdik. Hemen I P ayarlar topu. Buraya mesela ee, bulun auto yazalım. Buraya da iki yazalım. Burada başka bir şey ellemeyin. Platform Android olacak. Çünkü desktop falan seçmeyin yani. Bazı arkadaşlar öyle yapmış. Sadece bunları yazdıktan sonra Create Application diyoruz. Oluşturdu gördüğünüz gibi. Hemen bağlanalım hatta. Fark etmez yani. Sakın I P ayarlarınızı başka birisine vermeyin. Sıkıntı oluşturabilecek bir durumdur. Adam istediğinizi yapar yani. Suç bile işleyebilecek bir şey. Ben gösteriyorum çünkü zaten birazdan imha edeceğim onları. Buralara yapıştırdık. Buraya ref I D'nizi, yani mesela ben biliyorsunuz Telegram numarası satıyorum. Yüzlerce, binlerce. yüz tane hesap aldınız benden. Yani şu an şey anlatmaya çalışıyorum. Buraya ref I D'ye ref zaten gerisini biliyorsunuz. Alt tire falan. Sizin ref kodunuzu bilemem. Salla mesela. Girerseniz eğer onu başlatır. Mesela yüz tane hesap aldınız. Zaten birazdan nasıl hesap eklendiğini göstereceğim. yüz hesap eklediniz. Ama hiçbirinde Blum başlatılmadı. Değil mi? Gelin buraya ref I D'nizi yazın. Bu sefer Tura yazacaksınız. Tura yazın. Ya da yazmanıza gerek yok. Fark etmez. Tura yazın. Bunu da yaptıktan sonra bir de şuraya da Tura yazın. Çünkü I P'yi kullanacağız. I P şey proxy kullanacağız. Önemli bir konudur. Hem o benden aldığınız hesaplarda ban yemezsiniz. Hem de bu airdrop yaptığı zaman airdrop'tan o şeyden ban yemezsiniz yani. Onu da göstereceğim tek tek. O yüzden adım adım izleyin. Biraz uzun bir video olabilir ama kesinlikle daha sonraki paylaştım. Mesela Tom Market'im var, Lost Dogs'um var, sonra J X O var, Lost şey, e, Cubes var. Bayağı bir bot var yani. Hepsini tek tek paylaşmaya çalışacağım. Önemli olan burası dediğim gibi. Bunlar zaten ayarlı yani. Bunlara şey yapmanıza gerek yok. Onların bir ayarı var.
Her şeyi yaptık mesela. I P'mizi ekledik. Buradan proxy kullanacağımızı dedik. Ref I D'nizi yazdınız. Ben, ben şu an yazmıyorum. Çünkü aklımda değil. Aslında durun ben de yazayım. Bir dakika. Mesela benim ref I D'm de şuymuş. Start ref yazın. Ref alt Y L D L O P P R yedi. Benim ref I D'm bu. Zaten startup eşittir'den sonraki kısım. Bunu girdim. Bunlara başka bir şey ellemiyorum. Bu I P kullanım yeri kontrol ediyorum. Sonracıma geliyorum I P'min nereye gireceğime. Burayı açıyorum. Config diyorum. Proxy text var. Burası böyle. Hemen burayı siliyor. Aslında burada nasıl yazmanız gerektiğini anlatıyor ama anlayacağınızı e, varsaymıyorum. Çünkü çok kişi anlamaz. Basit anlatımla göstermeye çalışıyorum. Sildik mi? Güzel. Ondan sonra buraya hemen I P'mi yazıyorum. Mesela I P'min şeyi. Şimdi bundan sonraki adımları size göstereceğim arkadaşlar. Sitemize geldik. Bunun linkini de aşağıda veririm bu sitenin. Burada ücretsiz on tane veriyor. Ben şimdi bunlardan göstereceğim. Çünkü e, zaten bunlar kolayca imha ediliyor hem de ücretsiz. Ama siz ücretsiz I P kullanmıyorsunuz. Bunu söyleyeyim öncelikle. Kullanmama sebebiniz ücretsiz I P'ler genellikle işte herkese verilir yani falan filan filan. Buradan upgrade deyip bu gördüğünüz gibi birinci şeyi seçip gördüğünüz gibi fazla bir şey gösteriyor ama bin tane proxy. Siz mesela yüz hesap aldınız diyelim. Her hesaba bir tane. Normalde bir proxy ile beşten yani beş hesap on hesap kasabilirsiniz. Onu geçmeyin. Bir proxy ile on hesaba bağlanabilirsiniz. Ama yazılımda daha güvenli olması için hesap başı bir tane. Buradan da yani aylık beş bin gigabayt yer mi? Kendinize göre ayarlayın. Zaten fazla bir fiyat değil baktığınızda. Bu proxy'leri diğer botlarda da kullanacaksınız. Ve yani aslında kaç lira yapıyor?
dört yüz elli lira falan bir ay için. Gayet ucuz bana göre. Aldığınız numara mesela e, Amerikan numarası aldıysa yüz tane buradan yüz tane yüz proxy Amerikan numarası olarak seçebilirsiniz. Sonra işte burada bunlara gerek yok. Başka bir şeye gerek yok aslında bakarsanız. Yine de bakın yani öyle bu benim işime yarar dediğiniz bir şey varsa alabilirsiniz. Ondan sonra gelen kısım aldığınız I P'nizi, yüz ton I P'niz burada gözüküyor zaten. Yapmanız gereken burada ilk önce username'iniz gerekir size. Bunu yapıştırdık. Username'inizi yapıştırdık direkt. Ondan sonra bunu koyup hemen buraya neyinizi giriyoruz? Şifrenizi. Şifrenizi girdikten sonra ne gerekiyor? I P'niz. Hemen bir tane daha I P bağlayalım. Proxy adresimiz yani. I P diyorum, aynı şey. Bunu da girdikten sonra son bir şey geliyor. Portumuz. Portumuzu alalım. Evet, yanlış yere girdik. Portumuzu da böyle yapıştırıp bak save, yani buraya basmayı unutmayın. Save, kaydettim. Kaydetmeden çalışırsanız sıkıntı. Mesela I P eklersiniz, çalış, oy çalıştırırsınız. Çalıştırma kodunu yazıp işte hata verir falan. Burada kaydetmediğiniz için olabiliyor. Onlara dikkat edin. Yani tek tek adımları uygularsanız zaten hata alacağınızı düşünmüyorum. Proxy'mi ekledim. İkinciyi mi ekleyeceğim? Buraya iki, üç, dört falan diye gidersiniz. İşte ne kadar hesap kasacaksınız. The proxy'dir yani mesela bu proxy'yi buraya şifre. Blum için bunu kullanıyorum. Yarın bugün Tom Market'inkini paylaşırım. Tom Market. Lost Dogs, yani bayağı bir bot var arkadaşlar. Hepsini paylaşacağım ben sizlere zaten. Öyle öyle hepsini ekleyip ekleyip yapabilirsiniz. Yani bir I P ile mesela on Telegram hesabını ban yemeden, çünkü I P zaten sizin. Yani başka Telegram hesabı da girmiyor. Diyecek ki bu I P'de bir tane Telegram hesabı varsa ban atmayacak. Bunları hallettiniz. Şu an benim proxy'm girdi mesela. Config'i kapadım, botu kapadım. Tamam. Buralara I P'lerimi girdim. Her şeyim hazır. Geliyorum buraya. Python main nokta p yazıyorum. Enter'lıyorum.
Hata vermedi. Verse iyi olurdu. Beraber çözerdik ama vermedi. Demek ki çalışıyor yani. Yine yazabilirsiniz bana Telegram'dan falan. Yardımcı oluyorum zaten herkese. Bayağı bir arkadaş yazdı ama anca video çekmeye müsait oldum. Video çekecek yani böyle kulaklık falan filan da yok. Sesim de biraz zor gelebilir, bir tuhaf gelebilir. Onu da yapacak bir şey yok. Şu an imkan dahilleriyle yapmaya çalışıyoruz bunu. Ondan sonra geldik buraya. Buraya diyor ki create session, hesap oluştur. Bir de run, e, run clicker, tıklamaya başladı. Hemen ikiye seçiyoruz, basıyoruz. Hesabınızın ismi burada yazacak. Şimdi yazdığım gibi orada çıkacak. Ben diyorum ki auto Blum bir. Çünkü bir sürü hesap ekleyeceğim, karışmasın da. Bastım. Hemen orada gördüğünüz gibi session ekliyor. Ekledi bile. Benden diyor ki bana dedi bir numara ver. Hemen bakalım. Böyle Blum daha önce kasmadığım bir bot. Çünkü ne kadar hızlı bir şekilde kastığını size göstermek istiyorum. Görevleri, tıklamaları. Bu hesap olur gibi. iki, üç dedim. on üç, yetmiş. Enter'a bastım. Y dedim. Yani bunun numara doğru mu? Y. Doğru değilse N'ye basın. Bir daha gir. Bekliyoruz. Geldi. otuz dört iki yüz bir. Girdim. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi benden diyor ki sizin diyor bir şifreniz var. Harbiden de şifrem var. Onu ben gireyim hemen. Ama giremeyeceğim gibi. Enter'a bastım. Şifrem yanlış dedi. Onu bir hemen küçültüp yazayım. Yazılır mı ki? Yazılmaz. Bir dakika arkadaşlar. Onu hatırlıyorum da sansürlemeye düşünüyorum. Videoyu direkt atacağım. Yani şimdi şunu biraz küçült.
Saçma bir şey oldu, yaptık ama olsun. Şifre yine gözüktü. Her neyse. Gördüğünüz gibi dedi ki bana sizin şifreniz bu, girdiniz. Şifreyi zaten değiştireceğim. Hesabım eklendi. Ne yapıyorum? Bir daha Python main nokta p yazıp Enter'a basıyorum. Run clicker. Buraları güzel bir şekilde izleyelim arkadaşlar. Size ne kadar iyi bot olduğunu göstereyim. Aa, burada da gözüküyor. Bir hesabınız var, bir proxy'niz var. Enter'a basıyorum. Bu arada proxy şu an hata verecek. Onu da biliyorum yani. Çünkü pro, ücretsiz proxy'lerde öyle sıkıntılar oluyor. İyi bakın. Proxy şimdi hata verecek. Biraz. Gördüğünüz gibi proxy dedi ki no type, my, my, işte payment ödeyin falan filan. Hemen ne yapıyorum? C diyorum. Zaten yine yapıyor ama error yazısını kim görmek ister? Hemen env'ye girip burayı sildiğim zaman false. Buraya bir şey yazdığım zaman otomatik olarak false diye kaydediyor. Yani yani proxy kullanılmayacak diye. Burada hemen kaydediyorum. Kaydetmeyi unutmayın. Kaydetmek önemlidir. Python main nokta py. İnşallah imkanlar düzelir de daha güzel videolar çekeriz arkadaşlar. Run clicker diyorum. Hemen gördüğünüz gibi başlıyor. Sadece izleyin. Şu an burada proxy yok yazıyor. Bütün benim refimi kullanıyor şu an otomatik olarak tabii ki. Allah bismillah. Girdi. Senin oyunun yok. Günlük ödülünü aldım. Join a tribe diyor. Burada işte görevler devam ediyor. Yani hepsine tıklıyor şimdi. Hepsi, hep, her şey, her şeyi görün diye bekliyorum. Yoksa şey bir şey değil. Evet. Bütün görevleri yapıyor yani.
Ha, bunu da göstereyim. User hemen kaydetmiş. Sizi Linux, Android'de, Apple WebKit'te, Chrome'da açmış. Gördüğünüz mobile Safari diyor yani. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Önemli şeylerdir. R F I D'yi kullanmayı gösterdim. I P H, I P nasıl alınır gösterdim. Proxy kullanmayı gösterdim. Bütün görev, bayağı görev gelmiş herhalde arkadaşlar. Bayağı uzun sürdü. Bekleyelim. Şimdi bana arkadaşlar bayağı görev gelmiş herhalde. Bayağı video uzun sürdü bayağı. Heh, farming. You have three play, start playing. üç oyun oynayacak şimdi. Arkadaşlar bu Telegram oyunlar artık öyle uğraştıran şeyler değil. Biraz vaktiniz olsa yeter yani. Mesela ben hiçbir oyunu kasmadım Notcoin dışında. O kadar imkanlara rağmen. Oyun başladı arkadaşlar. Yine biraz sürecek. Her şeyi göstereyim diye uğraşıyorum yani. Sonracığıma. Aha, gördüğünüz gibi. Oyun oynadım diyor. yüz doksan dört puan aldım diyor. İki tane de oyun var. Onları da oynasın.
İkinci oyunda iki yüz on dört almış. Son oyuna da girsin arkadaşlar. Ondan sonra bitiyor zaten. Üçüncü oyunda bitti. Başka bileti kalmadı. Evet. Diğer görev, e, bütün görevlerin puanlarını alıyor. Tek tek. Evet. Farming'e başladı şu an. Slap yedi hours yedi bin falan filan. Burada şeyi göstermedi. Bakiye'yi normalde gösteriyor. Bakiye'yi göstermedi. Ben hemen bakiyemi bir kontrol edeyim arkadaşlar mesela. Emin olalım. Eminim zaten de size de göstermek için geliyorum. Hemen Blum botu başlatılmış. Ben de açıyorum şimdi telefondan Blum'u. Aç. Tam Mehmet Yoksa gözüktü. on bir bin puanım var şu an benim. Hani bu kadar yani, başka bir şey oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu nasıl bilgisayarı açık bırakmadan kasım olayına gelelim arkadaşlar. Hemen buradan ben K U sitesini kullanıyorum. Buradan hemen ana sayfaya şey sunucuya tıklayıp sanal sunucu deyip buradan bir sunucu alabilirsiniz. seksen değerlik falan filan. Bir dakika. Paketleri incele. Heh. Şunu alın. Satın al deyin falan. Sonra zaten kurulumu basit. Satın alalım şu an gösteremem yani. Yine yazarsanız yardımcı oluruz grubumuzda. Alın. Ee, bu dosyayı, Blum botunu yani. İşletim sistemi Windows Server iki bin on iki falan yani. Genelde onu seçeriz. Ya da iki bin on, iki bin yirmi iki de olur.
iki bin yirmi iki seçin. Standart. Yani başka bir şey gerek yok. I P adresi falan zaten sizin var. Al, al, alırsınız herhalde. Satın al. Sonra hemen uzaktan bağlantı falan filan. Bağlanın. Blum'u oraya atın. Python'la V S Code'u indirin. Orada çalıştırın. Kapatın. Bir ay boyunca çalışsın yani. Az maliyet ile belki yani görmüşsünüz işte Dogs'tan şu kadar kazandım, bilmem neyden şu kadar kazandım diyenlerle eşit bir şekilde kazanabilirsiniz. En azından denersiniz yani Blum'da. Deneyin, ne olacak? Zaten hayat öyle. Ee, başka anlatmadığım bir şey yok diye düşünüyorum. Blum yani daha kolay olamaz. Hayırlı günler diliyorum size. Ya bu arada kanala abone olun. Aboneye ihtiyacım var. Öpüyorum sizi.